Bilecik'te Ahilik Haftası kutlamaları çerçevesinde geleneksel Şeyh Edebali Türbesi yerleşkesinde Şet Kuşatma töreni yapıldı. Şeyh Edebali Türbesi yerleşkesi içinde yapılan Ahilik Haftası kutlama programına Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya, Bozüyük Belediye Başkanı Mehmet Talat Bakkalcıoğlu, Bilecik Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Gürses, Cumhuriyet Başsavcısı Burak Olgun, Şeyh Edebali Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şükrü Beydemir, Kızılkaya, az önce rektörümüz ile kısa bir sohbetimiz esnasında şunu ifade ettik.
Ahiliğin temelleri bin yüz yetmiş bir bin iki yüz altmış iki yılları arasında yaşayan Ahi Veli Evran tarafından Kayseri'de atılmıştır. Ahi Evran, ahlakla sanatın birleşimi olan Ahi Teşkilatı'nı kurarak teşkilatın bir nevi yönetmenliğini de yazmıştır.
Önemli olan ne iş yaparsan yap, işini iyi yapacaksın ve işini ahlaklı yapacaksın. Aslında ahiliğin temelinde, kültüründe hem inancımız var hem de inancımızı işimize hayata aktarmak var.
yedi yüzün üzerinde kurulu bulunan ve İslam ahlakını esas alan bu yönetmenliği esnaf ve sanatkarlar arasında tatbik etmiştir.
Dolayısıyla bu erdemlik hareketi olarak ifade etmemiz ve gerçekten böyle kabul etmemiz önemlidir.
Ahi Evran, kadınların da örgütlenmesinde sağlamıştır.
Ahilik kurucusu Ahi Evran'ın en önemli temsilcilerinden olan Şeyh Edebali öğretileriyle günümüze ışık tutmaya devam etmektedir.
Bacı'nın ilk kadın teşkilatıdır.
Ahi her şeyde, her ortamda, her çağda denge ve düzen tutturandır.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda açılış konuşması yapan Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Halit Gölcan, Ahiliğin temeli bin yüz yetmiş bir ve bin iki yüz altmış iki yılları arasında yaşayan Ahi Veli Evran tarafından Kayseri'de atılmıştır.
Ahi dağıtan değil, toplayandır. Yıkan değil, yapandır. Ahi toplumun varlığına, refah ve birliğine birlik sağlayandır.
Ahi Evran ahlakla sanatın birleşimi olan Ahi Teşkilatı'nı kurarak teşkilatın bir nevi yönetmeliğini de yazmıştır.
Şüphesiz ki Anadolu ahiliğinin kurucusu Ahi Evran'dır. Kurmuş olduğu ahilik teşkilatı ile sosyal, iktisadi ve siyasi hayatımızı etkileyen Türk İslam tarihinin önemli şahsiyetlerinden olan Ahi Evran, bin yüz yetmiş bir yılında İran'ın Batı Azerbaycan tarafında bulunan Hoy kasabasında doğmuştur.
yedi yüzün üzerinde kurulu bulunan ve İslam ahlakını esas alan bu yönetmenliği esnaf ve sanatkarlar arasında tatbik etmiştir. Ahi Evran kadınların da örgütlenmesini sağlamıştır. İlk kadın teşkilatıdır. Ahilik teşkilatı sayesinde Anadolu'da Rumlar ile Ermenilerin elinde olan sanat ve ticaret hayatını zamanla Türkler de katılıp söz sahibi olmuşlardır, dedi.
Ahilik kurucusu Ahi Evran'ın ve en önemli temsilcilerinden olan Şeyh Edebali'nin öğretileriyle günümüzde ışık tutmaya devam etmektedir. Ve biz bugün ahilik kutlamalarının otuz beşincisini ülke olarak kutlarken Bilecik'te Şeyh Edebali'nin hemen eteğinde burada bunu ifade etmemiz, bu sözleri ifade etmemiz ve burada bulunmamızı çok anlamlı buluyorum. Yüzyıllar önce ortaya koyduğu fikirlerle Anadolu'da sosyal yaşamın düzenlenmesine büyük bir sahip, büyük bir paya sahip olan ahilik, bireylere aşıladığı cömertlik, dürüstlük ve adaletle Türk toplumunun mayasını çalmıştır. Meslek kuruluşu olmasının yanı sıra ahlaki açıdan da mühim değerleri toplumsal tabaka üzerinde yayan ahi teşkilatları bir yandan esnaflığı düzenlerken diğer yandan eğitimsel faaliyetler de uygulamıştır. Ahiliğin temelinde yardımseverlik ve iyilikseverlik gibi hayırlı hasletler bulunmaktadır.
Nasılsınız erenler? Rabbim afiyet versin. Hocam bize bir kaside oku da gönlümüz şenlensin açık.
Medet ya sahibel meydan, gönül hun oldu şevkinden.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi Rabbel Alemin, ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizleri haktan ve adaletten ayırma.